Merhaba, ben fizyoterapist Muhlise Ayan. Yücelen Hastanesi Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi olarak 65 yaş üzeri için birkaç tane özel egzersiz programı hazırladık. Şimdi ben bunları kendi üzerimde göstereceğim. Aynılarını siz de uygularsanız güçlenmek adına, kaslarımızı esnetmek adına bu olaydan faydalanmış oluruz. Şimdi boyun izometrik egzersizler dediğimiz 4 tane bir egzersizimiz var. Bu boyun kaslarımızı, yanları ve ön arkayı güçlendirmek için ellerimizi alnımıza doğru koyuyoruz. Başımızı öne doğru iterken elimizi aynı şiddette geriye doğru itiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz. Bu 1 olmuş oluyor. Aynı hareketi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz ve gevşiyoruz. Yani hem boyun hem alın birbirine eşit oranda itmiş oldu. İzometrik dediğimiz bir kasılma, görülmeyen bir kasılma meydana geldi. Bunu aynı şekilde ellerimizi enseden biraz yukarıya koyduk. Geriye başımızı ittik, elleri öne. 1, 2, 3, 4, 5 dedik, gevşiyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz, gevşiyoruz. Bu hareketi şu anda 2 tane yapmış oldum. Bunu 10 defa tekrar ediyoruz. Yani her 5'e kadar saydığımız 1 olmuş oluyor. Biz bunu 10 kez tekrar ediyoruz. Sonra şöyle kulağımızın içini, şöyle parmağımızın içine doğru kulağı aldık. Yana doğru başımızı ittik. 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz. Gevşiyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Gevşedik. Sağ yaptık. Aynı şekilde sol tarafa doğru 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Gevşedik. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz. Bunu 10 defa yapıyoruz. 4 yön hareketimizi, boyun çevremizi güçlendirmiş olduk. Bundan sonraki harekette çocuklarımızın hep yaptığı bana ne hareketi diye nitelendirdiğimiz omuzlarımızı kulaklarımıza doğru çektik. Bunda çok uzun süre kalmaya gerek yok. 1, 2, 3 deyip yavaşça bırakıyoruz. 10 defa da bu hareketimizi tekrar ediyoruz. Bu şekilde yapmış olduk hareketimizi. Sonra ellerimizi kalça üzerinde birleştirdik. Kürek kemiklerimizi birbirine yaklaştırdık. Kollarımızı geriye doğru açtık. Bunu 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Gevşetiyoruz vücudumuzu. Sonra tekrar küreklerimizi yaklaştırdık. Kollarımızı geriye doğru açtık. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 10 tekrarda bu hareketimizi yapmış olduk. Aynı pozisyonda ellerimizi ensenin biraz üzerinde birleştirdik. Küreklerimizi birbirine yaklaştırdık. 1, 2, 3, 4, 5 dedik ve gevşiyoruz.
Bu bir göğüs germesi aynı zamanda ve sırt kaslarını güçlendirmek için yapılan bir hareket. 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz kürekleri yaklaştırınca serbest bırakıyoruz. 10 kez de bu hareketimizi tekrar etmiş olduk. Sonra başımızı, boyun kaslarımızı esnetebilmek adına yukarıya doğru kaldırdık. 1, 2, 3, 4, 5. Yavaş olsun diye karşıya baktık, biraz bekledik. Sonra çenemizi göğüse doğru değdirmeye çalışırken 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Karşıya baktık. Aynı hareketi tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Yavaşça baş dönmesi olanları tetiklemeyelim diye karşıya baktık. Çenemizi göğüse doğru değdirdik. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Bunda da germe hareketimizi yapmış olduk. Şimdi selam hareketi dediğimiz Avrupa'da da artık çok yapılan bir hareket. Yana doğru başımızı çevirdik. Biraz da elle ittik. 1, 2, 3, 4, 5. Sağ taraftan yavaşça ortaya geldim. Sonra sol tarafa çenemi biraz da ittim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar ortaya geldim. Tekrar sağ. 1, 2, 3, 4, 5. Yavaşça ortadayım. Tekrar sol. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde yaptım. Sonra tam range'de kollarımı açıyorum. Range açı demek bu arada. Ellerimi önde birleştirdim. Yukarıya doğru iyice kaldırdım. Sonra geriye doğru aldım. Geride böyle birleştirdim. Aynı şekilde kollarımı kaldırdım. Çevirdim öne doğru. Önde tekrar birleştirdim. Böylece omuz kuşağımızın kireçlenmesine de engel olmuş oluyoruz. Tekrar gösteriyorum. Önde birleştirdim. Kocaman bir yuvarlak yapıyorum. Bu sefer arkada birleştiriyorum. Arkadan tekrar iyice çevirerek önde buluşturdum. Önde hareketi bitiriyorum. 10 kez de bu olayı tekrar etmiş oluyoruz. Şimdi boyun için olan egzersizlerimiz bunlar. Şimdi kalça çevresini ve diz kaslarımızı güçlendirmek için birkaç tane basit, herkesin yapabileceği hareketler vereceğim. Onun için ben bir banyo havlusunu herkes evinde yapabilsin diye böyle rulo yaptım. Onu bir yapışkanla yapıştırdım. Bu şekilde bir banyo havlusunu rulo yaptık. Dizimizin altına koyduk. Dizimizi havluya doğru bastırdık. Ayağımızı hafif kendimize çektik. 1, 2, 3, 4, 5 dedik ve gevşiyoruz.
Tekrar dizi havluya doğru bastırdık. 1, 2, 3, 4, 5 dedik ve 2 tane hareket yapmış olduk. Bu hareketi 10 tane yapıyoruz. Sonra aynı havluyu bacaklarımızın arasına aldık. Bu sefer kendi gücüyle bacaklarımızı sıkıştırdık. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Serbest bıraktık bacaklarımızı. Tekrar sıkıştırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz ve gevşiyoruz. Bu hareketimizi de 10 defa tekrar ediyoruz. Sıkıntı varsa düz değil de arkamızı bir yere yaslayarak da yapabiliriz. Oturur pozisyonda da yapabiliriz. Ayağımızı düz olarak yaklaşık 20-25 santim yukarı kaldırdık, indirdik. Kaldırdık, indirdik. 10 tekrar bunu yaptık. Sonra yana doğru 45 derece kadar açtık, kapadık. Açtık, kapadık. Kendi bacak ağrıma hareketimizi yaptık.
Açma kapama.
Bir ayağı bitirdikten sonra diğer ayağımıza geçiyoruz. Sonra son hareket olarak oturduk yatağın kenarında ve bacağımızı şöyle yukarıya doğru kaldırdık. Ayağımızı çektik. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Yavaşça büküyoruz. Hareketleri hızlı hızlı yapmıyoruz. Olumsuz etkilenme olmasın diye kaldırdık. 1, 2, 3, 4, 5 diye bırakıyoruz. Sonra bu ayak 10 defa yapıldıktan sonra diğer ayakta da 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Yavaşça bıraktık. Tekrar ayağımızı kaldırdık. 1, 2, 3, 4, 5 diye bu hareketi de 10 defa tekrar ettik. Herkese kolay gelsin.